Bugün çirkin olduğunu düşünen beyleri çok mutlu edecek güzel haberlerim var. Ama önce içinizden seçeceğim üç kişiye polo yaka tişört hediye edeceğim. Kazanmak için yapmanız gerekenler: kanalıma abone olup videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak bilgilerinizi doldurmak. Instagram hesabımdaki bu video postun altına bir arkadaşınızı etiketlemek. Ve bir de hatemoğlu nokta com sitesinden yapacağınız tüm alışverişlerde tüm indirimlere ek, ekstra yüzde on indirim kodunu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. İhtiyacı olanlar oradan kullanabilirler. Ama güzel haberlerim bu kadarla da kalmıyor. Adam gibi adam mutlu etmeye devam ediyor. Eğer gerçekten çirkin olduğunuzu düşünüyorsanız hiç boşuna üzülmeyin. Çünkü kadınlar çirkin adamları tercih ediyorlar.
Araştırmalar ortaya koydu ki kadınlar çirkin erkek seviyor.
Peki siz çirkin misiniz? Gelin bunu hep beraber netleştirelim. bir. Bir kere yaşınız kemale ermiş, okul bitmiş, askerlik bitmiş, o fasılların hepsi bitmiş de işinizde gücünüzdesiniz. Yaş olmuş otuz beş ve sizin hala sevginiz yoksa ya da hiç olmadıysa üzgünüm. Siz çirkinsiniz. iki. Bunu hep söylüyorum. Kadınlar kendilerini güldürebilen erkeklerden hoşlanırlar. Siz komik olduğunuzu düşündüğünüz halde hatta ay Tolga ilahi çok komiksin gibi iltifatlar almanıza rağmen sevginiz yoksa ya da olmuyorsa evet maalesef bu sizin çirkin olduğunuza delalet eder. üç. Bence en acı belirtisi kızların sizi arkadaştan öte görmediği, hatta bunu yüzünüze yüzünüze ifade ettiği durum. En yakın arkadaşlarından birisinizdir. Hatta sırdaş, dert ortağı yani aşk acısını bile sizinle paylaşırlar. Ama asla sizi sevgili olabilecek biri gibi görmezler. Hem de hiçbir kızla. Çok acı. dört. Tabii sosyal medyada bu konuda size ışık tutabilir. Sosyal medyada paylaştığınız bir manzara fotoğrafı selfie'lerinizden çok daha fazla beğeni alıyorsa üzgünüm. beş. Son ve en klişe işaret. Tipim değilsin, senden elektrik alamadım gibi bahaneleri her kızdan işitiyorsanız tekrar yüzünüze vurmak istemiyorum ama maalesef durum belli. Yani elbette bu cümleleri duyabilirsiniz. Herkes herkesin tipi olmak zorunda değil. Olamaz da zaten. Burada kriter sürekli bu cümleleri işitip yalnız kalmanız. Evet, çirkin olduğunuzdan artık eminseniz isterseniz düzeltme yöntemlerine geçelim. Estetik falan olmanıza gerek yok. Unutmayın, kadınlar çirkin adamları tercih ediyor. Ama bakımsız değil. Bu ince bir çizgi ve size flört kapılarını aralayacak bir bilgi. Peki bakımlı derken neyi kastediyorum? bir. Temiz olun, güzel kokun, sizi bakımlı gösterecek saç ve sakal tıraşınıza dikkat edin. Sakın ihmal etmeyin. Sokaklarda yaşayan bir adamı tıraş ettikleri bir haber vardı. Hatırlarsınız. Adam bile son haline inanamamıştı. Yani sonuç olarak aynalara küsmeyin ve her zaman bakımlı olun. iki. Kıyafetlerinize de öz bakımınız kadar dikkat edin. Bu her zaman en pahalı markaların ürünlerini alın, son moda neyse onu tercih edin demek değil. Sadece ve sadece kıyafetlerinizin vücudunuza ve ölçülerinize uygun olduğundan emin olun. Hep söylüyorum, üzerinize oturmayan, üzerinizde emanet duran bir kıyafet isterse dünyanın en pahalı markası olsun, sizi asla ama asla çekici göstermeyecektir. üç. Spor yapın, vücudunuzu geliştirin. Yani gözlerinizin yapısını, rengini değiştiremezsiniz ama karın kası yapabilirsiniz. Üçgen vücudun kadınlar tarafından çekici bulunduğu bilimsel olarak da ispatlandı. Yani çok bilimsel olarak ispatlanmasa da hani zaten ne olduğunu biliyoruz. Dört ve son düzeltme maddesi ki ben bunun en önemli madde olduğunu düşünüyorum. Dikkatleri fiziksel yüz hatlarından başka bir noktaya çekecek bir özelliğiniz olsun. Yani çok kültürlü olun mesela. Ne bileyim satranç oynayın, çok iyi fotoğraflar ya da videolar çekin ya da çok iyi gitar çalın. Yani kendinize uygun bir özelliğinizi bulun ve geliştirin. Tabii bunu yaparken de keyif alıp almadığınıza dikkat edin. Gördüğünüz gibi çirkin olmanın kötü bir yanı yok. Hem çözümü de basit zaten. Aslında kimsenin kimseyi de çirkin tayin etmeye hakkı yok. Haddi filan da değil zaten. Bunu ancak kendimize biz yapabiliriz. Ama fiziksel kriterlerle değil. Düşüncelerimiz ve onların sonucunda çıkan eylemlerimizle. Mesela bir kadına, çocuğa, yaşlıya, çevreye, sokak hayvanlarına, yani çevrenizdeki her şeye ve herkese gerektiği gibi şefkatli, merhametli ve saygılı davranıyorsanız evet siz güzelsiniz. Konuyu çok uzatmayacağım. Bu tarz örnekleri spesifik olarak verebiliriz. Unutmayın, Mustafa Uğurlu ya da Adrien Brody'ye yakışıklı diyemeyiz. Ama çekici olduklarında hemfikiriz değil mi? Evet, ama bugünlük bana müsaade. Her gününüz bir öncekinden güzel olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.